Arkadaşlar bu çar yüz seksen K'ya dizildi. Reb on dört M D artı dokuz Abyss Yamadar. E, Rep bir Mithril set artı bir rol. Legi sıfır ama bunu birleyeceğiz. Judy iki Koklar var. E, C S Dexter ikisi var. Bir de üstüne Iron Belt'i var. Bu çar yüz seksen bin T L'ye dizildi. üç tane kill yaz. üç tane şunu, şu bir. Kilimi yala. Al sen benimkini yala. Birini aldık. Birini aldık. Challenge tamam mı? Hayır, bitmedi çocuklar. Bitmedi. Bunu aldık. Dur. İkinciyi aldık. Üçü de alırsam gerçek bir erkeğim. Alamazsam ılığın tekiyim, tamam mı? Üçüncüyü alamazsam ılık onur diyebilirsiniz bundan sonraki hayatımda bana. Anlaştık mı? Minore yüklen oğlum. Minore yüklen oğlum. Bilek makro. Yapabilirsin Seven. Seveniko makro her zaman bir yolunu bulur. Üçüncü kill almam lazım şimdi buradan. Buna değil. Buna değil. Şokçu şokçu. D B yiyecek bu. At D B'yi çocuk. Tamam bu. Üçüncü kill de aldık. Gerçek bir Seven. dört kill. Güzel. Mage'ler vurdu. Bizim mage'lermiş. Beşinci kill. Bıçağı atıyorum. Hazır mısın? Hangisi? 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 Koş. Koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Yakala. Ama sakın yutma. Bunu aldık. Bu bir. Şu iki. Mage'ler vuruyor. Şu üç. Bu ölmez. Çıktık. Pot bastık bir tur. Adaya. Gel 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 gel. Çocuk. Tık. Tık. Ecelin bir anda geldi, fark ettin mi? Bir anda. Şunu da aldım lan. Ölümünü aldım lan bunu. Buradan da çıktım. Ya oğlum gerçekten. Şunu dur atladık. Oynadık mı burayı? Şunu tut bakayım oğlum. Yok. Buraya niye takılıyorum kanka ben ya? Of. Burada bir tane kilimiz kaçtı. Bunu aldım. Alamadık onu. Aldı mı? O da gitti. Buraya döndük. Bir part daha mage var buradan. Tamam. Kritiğimiz de geliyor. Sen toz mu basacaksın? Gel gel. Toz mu basacaksın? Bir nova bile atamadan Allah'ına kavuştun ama. Onu ne yapacağız? Bunu da aldık. Bunu da alır mıyız? Kritik tur atlarsak alırız. Bunu da aldık. Şimdiysen A S M R şaka şaka ben kaçar, görüşürüz. Şurada bir şeyler dönüyor. Bunlar mage. Bir uzayalım. Şunu bir alalım aradan. Şöyle arkaya doğru bir şey yapalım, kaykılalım. Tekrar geliriz. Selamun aleyküm. Mesela sen öldün biraderim. Sen de öldün biraderim. Para lazım Ertuğrul'um. Ananın avradı. Tamam, orayı teklediler. Reisim girdik aldık. Reisim güven bana.
Reisim burayı biçtik biçtik. Vur reisim. Dön dön, bunu da kestik. Eskirmayla. Helal reis. İşte bu ya. Ba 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 ba. Ananı satayım ya oğlum. Agrega, agrega. Baba. Delik deşik ederim burayı reis. Şunu aldım ben aradan. Bu gitti. Bu gitti. <laughs> Ah lan. Ah lan. Hepiniz yarıldınız lan. Reisim de şu killeri aldıktan sonra yumruk tokuşturuyoruz. Hadi hadi hadi. Burayı da burayı da burayı da. Aynı operasyon. Bir operasyon var bu gece. Agrega'nın hali nice. Reis minör. Beni deşiyorlar reis. Elliyorlar. Helal. Çok iyisin ya. Gel girelim. Bu git. Bunu da alır mıyız acaba? Yok. Şuraya bir uzadık. Tamam, burada bir şeyler var. Reisim buraya arkadan sarkar. Tor yedi. Tor yedi. Bende. Bye. Nova geldi. Bir pot. Bilek makro. Yeah boy. O bizim komando ekibi geldi. Tiplere bak. <clears throat> Domenico beş liralık çarla V S atıyor. <clears throat> Tamam. Burayı vurduk. Burayı vurduk. Çocuklar vurun burayı. Ben size bir K S çakayım. Ben niye ölüyorum lan? Reis yalnız yani hani biraz tehlike bir çarım da ben. Devam. Çıkma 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 Agrega, güven bana. Devam et. Vur. Bunu da kes lan. Bunu da kes lan. Mage'ler vurdu reis, kaç. Bir de rivale gittim. Anan avradın ölsün ya. Buraya. Düştü. Düştü de bizde kalmadı ya. T P yap, T P yap. Heh. Çekti benimkini. <laughs> Yat aşağı. Çek çek çek. Çek. <laughs> Aa, çıldırıyorum. <laughs> Çok iyiydi. M yirmi attı mı o? Yapma. Aç aç makronu aç. Ellerini bırak kanka. Nasıl lan? Oğlum bak, bana makro derseniz gerçekten yalarım ha. Ciddiyim, yalarım bak.
Ay, hayır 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 hayır. Bok gibi oynadım orayı. Bok gibi oynadım. Vallahi bok gibi oynadım. Durat'ı basamadım ya. Ananı s- Ananı deşeyim ya. Bok gibi oynadım kanka bu sefer. Bu sefer bok gibi oynadım. Vallahi bok gibi oynadım. Neyi karıştırdım orada lan ben? Karşıdaki karakteri bana verin, keseyim seni. Ne dinliyoruz ya biz?
You're the one I see, and I hate that I love you.
M yirmi tuttu. Anana.
Love you. If I could, and I would carve out your heart.
Çok sekiyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Hurry and curse it.
Kamerayı aşağı indirip programı kapatınca öldü diyordum. Ne oldu oğlum? Öyle zevkine vs atıyoruz kanka zaten, şey yapma.
It's hard to keep smiling when you're closing every door. Trying to open, I tell you love you more.
Açamadık canını.
You say it's broken.
Şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir şey yaptık. M yirmi tut-, tutması büyük şans bizim için şu an. Onun M yirmisi de tuttu. O, o biraz kritik. Şu an bu V S lose yani. H P pot çevireceğiz. Bu V S lose. Net lose. Toparladık mı lan biraz? Hadi. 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 Evet bebeğim. Hadi bebeğim. Lan oğlum iyi topladık ha. Vallahi iyi topladık. Of, bu arada Drakis olsa bizi dikertir. Net söyleyeyim. Sevinko bir yoluna olur. O misal oldu evet.